Merhaba arkadaşlar. Bugün doğa harikası Düldül Dağı'ndayız. Düldül Dağı Osmaniye ilinin Düziçi ilçesine bağlı ve merkeze 30 kilometre uzaklıkta. Arkamızda görmüş olduğunuz yer Berke Barajı'nın havzası. Şu an yemyeşil doğa harikası bir yeri görüyorsunuz. Ayın birinden itibaren bütün doğa severleri buraya bekliyoruz.
Yoksun burada. Seni sordum dalgalara. Güneş battı, seni vurdu gölgelere. Yazık, çok yazık, vurgunum, yine kördüm oldum yine. Kahretsin. Seni sordum dalgalara, martılara, sandallara. Kahroldum sensizim. Yoksun burada. Seni sordum dalgalara. Güneş battı, beni vurdun kahırlara.